Peki sorabilir miyim? Nerede mahsur kalmış acaba çocuklar? Asla girmemeleri gereken cezalı odada mı? Evet. Cezalı odada mahsur kalmışlar. Ancak bir hata başka bir hatanın özrü olamaz Refika Hanım. Cezalı odaya girenleri cezalandırmayacağımı düşünmüyorsunuz herhalde. İsterseniz bunları çocukların yanında konuşmayalım. Hay hay, buyurun. Ben de geleyim. Anlaşılan birileri yine zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyor. Ne yani? Yaptıkları yanlarına kar mı kalacak? Öyle görünüyor. Baksanıza, Refika Hanım'ın aklına girmişler bile. Şunların neşesine bak. Ağızları kulaklarıyla çifte telde oynuyor. Hala öğrenemediniz değil mi? Şunu aklınıza sokun. Bize hiçbir şey olmaz. Aa, öyle deme. Biz de yaptığımızdan en az mavi ay kadar pişmanız. O zaman pişmanlık fotoğrafı çekilelim. Bu surat ifadelerini bir daha bulamayabiliriz de. Da. Çok doğru. Gelin gelin. Kur'an'ları bir kez çiğnersek ipin ucunu kaçırırız. Mavi Ay çok önemli bir kuralı ihlal etti. Refika Hanım haklısınız. Mavi Ay cezalandırılmalı. Ancak torunlarınızın yaptığı şeyi de göz ardı edemezsiniz. Torunlarım küçük bir şaka yapmış. Çocukları şakalar yüzünden cezalandırmaya kalksak... ...okulda disiplin cezası almamış öğrenci kalmaz. Refika Hanım bu hafife alınacak küçük bir şaka mı sizce? Okula çilingir çağırıp odayı kilitlemek ne demek? Ayrıca zamanında fark edilmeseydi, şimdi çok daha ciddi sonuçlarla karşılaşabilirdik. Ay yapmayın Allah aşkına, okulun içinde ne olabilir? Öyle mi? Kendi torunlarınız orada kilitli kaldığında neler yaşadığınızı unuttunuz sanırım. <laughs> Oy benim canım varım. Oy ay minik kuşlarım. Üzülme. <laughs> Elmalarla armutları birbirine karıştırmayalım lütfen. O zaman o odaya girmek yasak değil mi? E, Refika Hanım, şimdi siz torunlarınızı koruduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama aslında tam tersine onlara zarar veriyorsunuz. Hayatları boyunca yanlarında olamayacaksınız. Bir dakika. Siz beni, torunlarımı kayırmakla mı itham ediyorsunuz? Refika Hanım, sizi kimse böyle bir şeyle itham edemeyecek. Çünkü her iki tarafta ceza alacak. Hı. Rüya Hanım, benim kim olduğumu ve burada son kararı benim verdiğimi unutuyorsunuz sanırım. Unutmuyorum Refika Hanım. Ben sizin kim olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Siz bu binanın yönetim kurulu başkanısınız. Bütün finansal ve kanuni sorumlulukları siz idare edersiniz. Herhangi bir şirket yöneticisi gibi. Ama burası benim için sadece bir bina değil bir iş yeri hiç değil. Burası benim için bir eğitim yuvası. <laughs> Ve ben de bir eğitimciyim. Ve benim görevim çocuklarıma doğruyla yanlışı ayırt edebilmeyi öğretmek. Eğer benim çocuklarım hatalarının bir bedeli olduğunu öğrenmeden bu okulu bitirirlerse... ...ben kendimi boşa yaşamış sayarım. Şimdi lütfen ama lütfen aklınızı şefkatinizin önüne koyun ve çocukların hatalarıyla yüzleşmelerine izin verin. Çünkü bundan sonraki hayat onlara sizin kadar şefkatli davranmayacak. Aa, bakın aklıma ne geldi. Şimdi siz cezalı odaya girdiğiniz için okuldan uzaklaştırırsanız ...o zaman okullarınız turnuvaya da katılamazsınız. <laughs> Yazık ya. <laughs> Öyle bir şey olmaz değil mi? Eğer bu okulda birazcık adalet varsa olmamalı. Alo, Fikri Hoca'm. Tamam, tamam geliyoruz hocam. Ne oldu, ne diyor? Hemen laboratuvara gelin dedi. Sesi çok garipti. Fikri Hoca neden çağırdı bunları? Şimdi anlarız. Koşun. Siz de öldünüz. Çabuk buraya gelin. Çabuk. Hemen odama geliyorsunuz, konuşacağız. Bahri nerede? Laboratuvara gittiler hocam. Onlara da odamda beklediğimi söyler misin? 海曼。